Çok mide bulandırıcı bir yol.
Niye? Ferit'in peşinde koşarken miden bulanmıyor muydu senin?
Değer dinleyiciler, Yalı Çapkını 91. bölüm 1. fragman yayınlandı. Bu bölümde Suna'nın Ferit'e olan aşkı yüzünden Suna boşanmak ister ve Büyük Hanım'ın oğlu bu defa Seyran'ı hedef alır ve kaçırır. Ferit de çıldırır ve sağa sola çatar Seyran'ı bulmaya gider. Abidin de Karam'ın Seyran'a zarar vermesini kabul etmez. Hatice hala da Seyran bulunur bulunmaz Suna'yı Antep'e göndereceğini açıklar. Diğer yandan Seyran, Ferit'in hayatını tehlikeye atmasına sert tepki göstererek ilişkilerini bir kez daha sorgulamaya başladı. Aile içinde patlak veren ipotek krizi ise herkesin hayatında derin izler bıraktı. Seyran ve Suna'nın geçmişte aldıkları kararların etkileri bölüm boyunca hissedilecek. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.